EndNote'a giriş. EndNote nedir? EndNote, kişisel bilgi veri tabanlarımızı oluşturarak bibliografik bilgileri, yani kitapları, dergileri, katalogları, görsel verilerinizi saklamanıza, düzenlemenize, taramanıza ve paylaşmanıza olanak sağlayan özel bir veri tabanı uygulamasıdır. Şimdi EndNote programının kurulumuna geçelim. Masa üstüne geliyoruz ve EndNote X yedi setup'ını açıyoruz. Setup'ımızı açtıktan sonra Next diyoruz, yani ileri. Accept diyoruz, yani kabul ediyorum diyoruz. Next diyoruz tekrar. I accept the license agreement, yani lisans sözleşmesini kabul ediyorum seçeneğini işaretliyoruz ve tekrar next diyoruz. Next diyoruz. Ee, burada Destination Folder'dan e, Browse diyerek dosyamı kaydetmek istediğim yeri seçiyorum. OK diyorum ve Next diyorum. Tekrar son olarak Next dedikten sonra programın kurulumu başlıyor. Finish tuşuna basıyoruz ve programımızın kurulumunu tamamlıyoruz.